Anadolu insanının şeref ve haysiyet mücadelesinin öncüsü. İnançlarımıza uygun yeni bir cemiyet nizamının hamle mimarı, Büyük Birlik Hareketi'nin Genel Başkanı Sayın Muhsin Yazıcıoğlu'nun huzurlarında Allah'ın davasının davacıları olarak sizleri Allah'ın selamıyla selamlarım.
Ömrünü vatanına, milletine, dinine, devletine adamış bir kahraman. Ülkü Ocakları'nın genel başkanı, ülküsünün mürüvvetini görememiş olmasına rağmen ülkesi için, milleti için, devleti için hasredilmiş bir ömrün her safhasında helalinden bir iradeyi millet iradesiyle buluşturma gayreti içerisinde bir memleket, millet evladı. Devleti her istediğinde, devletinin her ihtiyacı olduğunu düşündüğünde kanı, canı, istikbali ve fikriyle adanmışlığın remzi bir kahraman. Milletinin ihtiyacı olduğunu düşündüğü her yerde, her demde iliklerinin son zerresine kadar orada bulunmayı kendisi için cennet azığı bilen bir mümin. Ne olmak istersiniz sualine bir kar tanesi olsaydım Mekke'ye düşmek isterdim diyen bir inanç eri. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne bir Türk dünyası hayalinin hayatının her safhasını örgülediği bir adanmış insan. Devletini her ihtiyaç duyduğunda devletinin hizmetini görmek sorumluluğuyla sevmiş bir adamın, devletine ihtiyaç duyduğu ömründe bir kere devletini bulamamış bir adamın hikayesidir vefat. Ama Allah onun gayretlerini o kadar aziz etti ki Rabbül Alemin onu Anadolu kıtası büyüklüğünde bir musalla taşına koydu. Bir musalla taşında ona ihtiyaç duyduğunda her zaman hizmet etmiş milleti nezaret etti. Lakin sahipsiz kaldığı dağlarda benim çok sitemlerimle karışık latifelerimin mevzusu olacak bir ihtişamlı vedanın içerisinde devletini bulamadı. Bir kere devletine ihtiyacı vardı, orada devletini bulamadı. Anadolu kıtası büyüklüğünde bir musalla taşına Enver Paşa adanmışlığıyla gitti. Ben rahmetli Muhsin Başkan'a cümle kurarken hep şöyle derdim. Sen derdim Enver Paşa talihli bir adamsın. Sen Enver Paşa talihli bir adamsın. Her siyasetin dar geçidinde, her netameli süreçte senin hissene mutlaka bir Bardız geçidi düşer derdim. Vedası da yine ihtişamlı, vedası da hüzünle bir karlı dağda oldu.